Bugünkü konumuz değişken nedir? Değişken, program çalışırken aklımızda tutmamız gereken bilgileri tuttuğumuz kutulardır. Peki biz bu değişkene nasıl ulaşacağız? Tabii ki ismiyle. Ama bu isimleri verirken bazı kurallara uymamız gerek. Kural bir. Değişken isimleri rakamla başlamaz. Örneğin dokuz B diye bir değişken isminiz olamaz. Veya on B. Kural iki. Değişken isimlerinde boşluk bulunmaz. Örneğin okul boşluk karakteri no şeklinde bir değişken ismi tanımlayamayız. Onun yerine okul ve no kelimelerini birleştirip kullanabiliriz. Ya da okul ve no kelimelerinin arasına alt tire koyarak kullanabiliriz. Kural üç. Değişken isimlerinde yüzde, soru işareti, artı, dolar gibi özel karakterler kullanılmaz. Örneğin değişkenimizin adı ad artı soyad olamaz. Kural dört. Programlama diline ait özel kelimelerden biri değişken ismi olarak kullanılamaz. Örneğin double kelimesi programlama diline ait özel kelimelerden bir tanesidir. O nedenle de kullanılmaz. Kural beş. Türk alfabesinde bulunan yumuşak G, Ç, Ş, Ü, Ö, I gibi harflerin değişken içinde kullanılması önerilmez. Örneğin harf sayısı ismini vermek yerine harf sayısı ismini vermeyi tercih ederiz. Kural altı. Değişken isimlerinin büyük harfle mi yoksa küçük harfle mi yazıldığı önemlidir. Örneğin küçük harflerle yazılmış sayı değişkeni ile ilk harfi büyük harfle yazılmış sayı değişkeni farklı değişkenlerdir.
Konumuzun sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.